İbn Sina'nın aklı bir kefeye konsa, bin tane bilim adamının aklı bir kefeye konsa İbn Sina'nın zekasının daha ağır basacağı bir adamdan bahsediyorum ki İbn Sina bugün tıbbın kurucularından birisidir. Bunun yanında Farabi gibi insanlar demişler ki biz Müslümanız ama haşir dediğimiz yeniden dirilişi aklen ispat etmek mümkün değildir. Naklidir diyor, yani aklen bu yolda gidilemez diyor. Abdullah Cevdet o zaman böyle dinsizliğin önde böyle at sürenlerden birisi. Diyorlar ki bak Bediüzzaman onun sözü çıkarmış. Haşrı ispat ediyor diyorlar. Şunu oku çürüt de şu İslam'ın ne mal olduğu ortaya çıksın diyorlar. Abdullah Cevdet iki hafta okuyor onun sözü. Ne oldu, çürütebildin mi diyorlar. O da diyor ki Bediüzzaman diyor beni ahiretin sokaklarında gezdirdi. Ben diyor gezdiğim sokakları nasıl inkar edeyim? Ben Allah'ı biliyorum diyoruz ama namaz yok. Çok büyük bir çelişki olmuyor mu? Gerçekten cenneti kazanmak istiyorsun. E birazcık çaba, birazcık emek, birazcık zorluk görmek, birazcık dert görmek, tasa çekmek. Allah aşkına Peygamber Efendimizin çektiği tasanın binde birinde de birazcık da biz çekelim ya. Merhaba arkadaşlar, bize çok fazla soru geliyor. Acaba neden Risale-i Nur okuyorsunuz diye. Ben bugün bundan bahsedeceğim. Şimdi çok fazla görüyorsunuzdur. Biz e, YouTube'da Risalelerle alakalı paylaşım yapıyoruz. Ya nedir bu Risale-i Nur kardeşim? Neden bu kadar çok Risale-i Nur okuyorsunuz diye sorular geliyor. Bazıları tenkit edici eleştiriler, hakaret geliyor. İşte bazıları şey atıyorlar. Mesela ben bugün gördüm. İşte Bediüzzaman e, kafir midir falan filan diye böyle saçma sapan yazılar paylaşıyorlar. Neden okuduğumuzu ben kısaca bahsedeyim. Şimdi bugün kendim için örnek verecek olursam. Şimdi bugün sadece böyle Kur'an'ı tam anlamıyla anlamak için, fasih Arapça öğrenmek için yaklaşık on beş yıl medrese eğitimi lazım. Bunun yanında fıkıh, siyer, icma, kıyasla öğrenmek için. Fakat böyle bir zaman yok. Bediüzzaman bu zamanı seri seyir diyor. Yani bugün mesela bir video açıyorsun. İkinci dakikada sıkılıyorsun, videoyu değiştiriyorsun. Başka bir şey açıyorsun. Yani çok çabuk sıkıldığımız bir zaman. E, o yüzden bu kadar uzun süre eğitim almak, okul şartları var, ev şartları var, iş şartları var, evlilik var. E, bu şartlar çok fazla olduğu için otomatik olarak Kur'an'ı tam algılamamız çok zor oluyor. E peki ne yapacağız o zaman? İşte bu tefsir alimleri var. Yaklaşık üç yüz elli bin tane bu alimler tefsir yazmışlar. Her bir tefsir Kur'an eczanesinden, şimdi Kur'an'ı ben şeye benzetiyorum birazcık böyle matematik gibi. Hani milyonlarca matematikçi var ama bir de Einstein var. İşte ne bileyim başka Alexander Friedmann gibi bir dünya farklı matematikçi var. Profesörü var, işte bu alanda çok fazla yenilik yapmış, buluş çıkarmış, işte yeni teoremler üretmiş birçok bilim adamı var. Aynı Kur'an'da bir Allah kelamı olduğu için içinde sınırsıza yakın mana var. İşte ne yapmış bu alimler de? O asrın hastalığına göre Kur'an'dan ilaçlar almışlar. Şimdi buna nasıl bir örnek verebiliriz? Cüzdan hastalığı olan birini düşünelim. Bundan beş yüz yıl önce. O zaman cüzdan hastalığı bir hastalık vardı ve onun ilacı içinde o zamanın bilim adamları onun ilacını bulmak için birçok arayışa girdiler. Fakat bugün böyle bir ilaç yok. Böyle bir ilaç eczanelerde de satılmıyor. Çünkü buna ihtiyaç kalmadı. Kur'an'da aynı bu şekilde binlerce yıl geçmiş ve bu binlerce yıl içerisinde birçok hastalık olmuş ve bu hastalıklara göre alimler Kur'an'dan, bu eczaneden şifaları alıp insanlara aktarmışlar. Bediüzzaman da bu alimlerden bir tanesi. İşte komünizmin akımının Rusya'dan Türkiye'ye doğru girilmek isteniyor. Bu zamanlarda da işte bu bin dokuz yüzlü yıllar, bin dokuz yüz onlu yıllar Bediüzzaman diye bir adam çıkıyor. Bu adam Risaleleri yazıyor. Ve risaleleri neye göre yazıyor? Burası çok önemli. Risaleleri akli, mantıki, felsefi ve bilimsel deliller üzerine yazıyor. Bu yüzden aslında biz risaleleri okuyoruz. Hani şey değil, Risale-i Nur bana bir işte futbol maçı anlatmıyor. Ya da bana bir işte gündelik siyaset, işte odur budur anlatmıyor ki Risale-i Nur'un düsturudur. Siyasete asla girmez. E şimdi bunları bize anlatıyor. Yani Allah'ı anlatıyor, peygamberi anlatıyor. Şimdi enteresan şeylerden bahsetmek istiyorum ben. Özellikle neden Risale-i Nur okumaya teşvik ettiğimiz için. Şimdi bildiğimiz bazı meseleler var. Mesela Allah bizi işte neden yarattı? İşte bu kader bahisleri. Ondan sonra bu kainatta birçok hayvanın ölmesi, insanların ölmesi, musibetler, sıkıntılar. E bu gibi birçok soru gelmiş bu komünizm akımıyla beraber Rusya'dan. E şimdi bu sorunun da cevaplarını da o zamanın alimleri verememişler. Zaten öncesinde de bir sıkıntı olmadığı için, hani bu soruları soran olmadığı için, çünkü komünizm akımı diye bir akım yok. Yani bundan beş yüz yıl önce işte bağda bahçede oturan Ayşe teyze gidip de ya acaba Allah varsa ispatı nedir diye sormuyor. Çünkü o zaman annelerimiz, dedelerimiz daha çok kalbi iman etmişler. Hani yine delil görmüşler ama böyle delile ihtiyaç kalmamış. Çünkü o zaman o kadar çok maneviyat yüksek ki bulundukları coğrafyada böyle delillere ihtiyaç kalmamış insanların. Ama zaman değişiyor, asır başkalaşıyor. E zaman değiştiği için ilaçlar da değişmek zorunda kalıyor. Çünkü bu zaman gelmiş artık öyle sorular çıkıyor ki hani diğer soruları söylemek istemiyorum aslında. Çünkü bazıları fitne olabilir. Ama her sorunun tabii ki de cevabı var. Şimdi Bediüzzaman da ne yapmış? Bu komünizm akımıyla gelen bütün soruları yanıtlamış. Şimdi bazen diyorlar ki abi ne yazmış olabilir? Ne kadar ayrıntılı yazmış olabilir? Ne kadar çok şey anlatmış olabilir? Ben bununla alakalı çok ufak bir kendi anımı anlatayım. E, Muhammed diye bir kardeş geldi. Ben de öyle kadere ilahi gittim, yanına oturdum. Hiç haberim yok onun da kafasına soru işareti olduğuna dair. Ben çocuk kardeşten bahsedeyim, onun bana anlattığı kadarıyla. Bu kardeş işte ilkokuldayken medreseye gönderiyorlar. Yaklaşık medresede dört yıl ya da beş yıl eğitim alıyor. Hafızlık yapıyor. Hafızlığı bitirdikten sonra işte ilkokul, ortaokul, işte burada hep böyle İslami eğitimler almaya devam ediyor. İşte ortaokuldan sonra liseye geçtiğinde İmam Hatip Lisesi'ne geçiyor. Oradan üniversitede de ilahiyata geçiyor. Şimdi yani hayatını hep İslami bir çerçevede yaşamış bir insandan bahsediyorum. Şimdi en son üniversiteye de geçtikten sonra dokuz Üniversitesi'ni kazanıyor. dokuz Üniversitesi'nde de gidiyor kader bahsini profesörlere soruyor. Düşün, ilahiyat profesörlerine soruyor. İlahiyat profesörleri onun tam böyle kalbini tatmin edecek işte bir şeyler anlatmıyorlar, anlatamıyorlar. Çünkü gerçekten kader bahsi birazcık e, zor bir meseledir. Ondan sonra bu çocuk ikinci sınıfta bırakıyor ikinci sınıfı, atlıyor Konya'ya gidiyor. Konya'da belki sorularımın cevabını bulurum diye Konya Üniversitesi'ne gidiyor. Konya Üniversitesi'ne de gittikten sonra orada da profesörlere soruyor, orada da cevabını alamıyor. Artık hani ama bak elhamdülillah bu çok güzel bir şey. Hani yine Allah'tan vazgeçmemiş kafasında soru işareti olmasına rağmen. Ben de işte orada oturduk, bana işte bunları anlattı dedi, böyle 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 bir hayatım oldu. Hala dedi kader meselesinin cevabını arıyorum, bulamadım dedi. Ben de üç yani o zaman işte iki yıldır daha Risale okuyan bir gencim yani. Düşünsenize bir ilahiyat profesörü düşünün. Yaklaşık otuz yıl İslam bir eğitim almış. Ben ise iki yıl sadece işte e, Risale-i Nur, bir de onun yanında bazı tefsir kitapları, işte hadis kitapları okumuş bir adamım. Yani benimkisi aslında çok daha e, onun aldığı eğitime göre belki harcadığım vakit onun yüzde biri bile değil. E, böyle bir vakit içerisinde işte biz e, oturduk kardeşle. Ben ona dedim ki ben kardeşim aslında hani ben ilahiyat profesörü değilim ama ben dedim senin sorularına cevap verebilirim. Neyse biz oturduk. Yaklaşık bir buçuk iki saat falan ders yaptık Risale'den yirmi altıncı söz. Baktım böyle gözlerinden böyle e, sicim sicim damla akıyor. Ben onu böyle öyle görünce benim de gözlerim doldu. Dedi ki ya, o kadar mutlu oldu ki dedi ki ben bundan sonra hayatım boyunca hep Risale okumaya devam edeceğim dedi. Böyle bir anım olmuştu benim. Yani şöyle düşünün. İlahiyat profesörlerinin kader bahsine cevap veremediği bir yerde benim gibi İslami konuda çok az kendini geliştirmiş bir adam açıp yirmi altıncı söz kader bahsini okuyarak çok rahat cevap verebiliyor. Bugün girin Diyanet'in sitesine, net bir şekilde ahiretle alakalı, yani haşir diyoruz biz buna, yeniden diriliş. Açın bakın bakalım e, yeniden diriliş için Diyanet ne diyor? Ben size dediği şeyi söyleyeyim. Haşir bahsi aklen ispat edilemez. Biz buna kalben inanırız. Yani Müslümanız biz, Allah bizi yaratacak. Bediüzzaman ne diyor onun sözde? Diyor ki bunu bir insan insafla okusun, inanmasın, gelsin diyor iki parmağımı gözüme soksun. Bununla alakalı bir anım var. Bir gün bir tane deist bir kardeş geldi. Oturduk işte karşılıklı. İşte sorularını sor, dedim ki ben bunları yanıtlamayacağım. Bu çocuk da böyle yani boş bir çocuk değil. O geldiğinde Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirini okuyor. Düşün bak, mealini değil ha, tefsirini okuyor. Onun haricinde sürekli İslamiyet alakalı araştırma yapan bir çocuk ki iki üniversite bitirmiş. Geldi oturduk. Böyle işte uzun saçlı, böyle siyah falan giyinmiş. Böyle e, güzel bir kardeşti. Geldi oturdu. Dedim ki ben sana hiç sorulara cevap vermeyeceğim. Onun sözü okuyacağım dedim. Sen deistsin zaten. Yaratıcının olduğuna inanıyorsun. Bakalım senin inandığın yaratıcıyla benim inandığım yaratıcı aynı mı acaba dedim. Açtım onun sözü okumaya başladım. Yaklaşık iki üç sayfa falan okudum. İnanılmaz etkilendi. Sonra o kadar etkilendi ki dedi ki ben bir daha gelip bir daha dinlemek istiyorum dedi. Yaklaşık üç hafta böyle ara ara git gelle dersi dinledi. Ya dersi dinledikten sonra iman etmedi ama ben şunu dedim. Reddedebileceğim bir durum mu bu? Doğru söylüyorsun. Ama ben hani inanmak istemiyorum dedi. Hani saygı duydum, o şekilde gitti. İslam coğrafyasında sahabelerden sonra hiç kimse, hatta İbn Sina, Farabi dahi, ki İbn Sina için şu tabir kullanılır İslam'da. İbn Sina'nın aklı bir kefeye konsa, bin tane bilim adamının aklı bir kefeye konsa İbn Sina'nın zekasının daha ağır basacağı bir adamdan bahsediyorum ki İbn Sina bugün tıbbın kurucularından birisidir. Bunun yanında Farabi gibi insanlar demişler ki biz Müslümanız ama haşir dediğimiz yeniden dirilişi aklen ispat etmek mümkün değildir. Naklidir diyor, yani aklen bu yolda gidilemez diyor. Naklidir dediğimiz Kur'an'dan geliyor. Biz buna Kur'an'dan geldiği için iman ediyoruz. Tabi sadece bundan dolayı değil, başka deliller geliyor ama bu ispat edilebilir bir durum değil diyorlar. Peki Bediüzzaman ne yapıyor? Yaklaşık seksen sayfa gibi bir şey olması lazım. Ahiretin varlığını net bir şekilde ispat ediyor. Bu zamana kadar çok fazla ateist deiste konuştum. Dinleyen hayrette kalıyor. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Ki Abdullah Cevdet'in bununla alakalı hikayesi olması lazım değil mi? Abdullah Cevdet o zaman böyle dinsizliğin önde böyle at sürenlerden birisi. Diyorlar ki bak Bediüzzaman onun sözü çıkarmış. Haşrı ispat ediyor diyorlar. Şunu oku, çürüt de şu İslam'ın ne mal olduğu ortaya çıksın diyorlar. Abdullah Cevdet iki hafta okuyor onuncu sözü. Ne oldu, çürütebildin mi diyorlar. O da diyor ki Bediüzzaman diyor beni ahiretin sokaklarında gezdirdi. Ben diyor gezdiğim sokakları nasıl inkar edeyim? Yani böyle önemli e, bahisler var. Şimdi onuncu söz başka bir yerde. yirmi altıncı söz kader bahsi ayrı bir yerde. Bak geçen gün başıma gelen olayı söylüyorum. Bir kardeşle konuştuk konuştuk. Dedi ki ben ortadan bakmak istiyorum dedi. Hani objektif olacağım dedi. Ne buradan ne buradan bakacağım dedi. Mesela bu çok büyük bir varta. Bediüzzaman bunu on beşinci sözde işliyor. Ben bunu bilmeseydim çocuğun imanına vesile olamazdım. Ben bunu öğrendim. Çocuğa dedim ki kardeşim, ve hukukla anlatıyor ya. Çok enteresan bir şey. Hukukla bir Müslümanın neden Müslümanca araştırma yapması gerektiğini anlatıyor. Onu bunu anlattım hukuk yöntemiyle. Şunun yani ne alakası var değil mi hukukun aslında? Sahibiliyet denen bir kavram var hukukta. Onu anlattım. Çocuk dedi ki evet abi ben Müslüman olacağım ve öyle araştırmalara devam edeceğim dedi. Bak bir adamın düşünsene bir risaleden bir yer imanla vesile olabiliyor. Yani onu geçtim, otuzuncu söz ene bahsi. Şu bahsettiğim onuncu sözü Bediüzzaman'dan önce hiçbir alim girip ispat etmeye kalkışmamış bile.
Bediüzzaman açıp iki artı iki dört eder şekilde ispat ederim diyor. Ve ben şahit oldum ve defalarca şahit oldum, ispat ediyor. Şimdi neden Risale-i Nur okuyorum? İşte bak bu yüzden. Çünkü Kuran bir eczane. Allah haşirden değil mi? Kur'an'ın diyor dörde ayrılsa bunlardan bir tanesi haşir olur. Yani yeniden diriliş. Çünkü Kur'an'da defalarca geçiyor. Bediüzzaman bunu ispat ediyor. Ya onu geçtim. on birinci söz bizim neden yaratıldığımıza dair. on beşinci söz işte neden Müslüman olup araştırmamıza devam etmemize dair. Onun haricinde yirmi üçüncü söz işte bu kadar büyük kainat Allah bu kadar küçük insanı nasıl yarattı mesela, çok aslında böyle zor bir soru gibi geliyor. Ama Bediüzzaman bunu böyle o kadar kolay ve o kadar güzel anlatmış ki. Hem mesela örnek veriyorum yirmi ikinci mektup. Gerçekten alimler bu işin içinden çıkamamış. yirmi ikinci mektup neden bu hayvanların öldüğünü, birbirlerini yediğini, şu olduğunu, bu olduğunu anlatıyor. Ki Bediüzzaman'a kadar hiçbir İslam alimi girip de bu konuyu anlatmamış, açıklayamamış. Bediüzzaman da bunun için diyor ki onların boğuldukları sular benim diyor ayaklarımın altını ıslatmadı. Hatta bununla alakalı e, Miraç meselesi var. Bugün Miraç meselesini çok fazla böyle işte inkar eden yeni böyle türler ortaya çıktı. Yeni tipler ortaya çıktı. Bediüzzaman işte Miraç meselesini nasıl ispat ediyor? Einstein'ın izafiyet teorisini kullanıyor. Zamanın bükülebilir olduğu mesela inanılmaz enteresan bir şey. Düşünsene ya, Miraç meselesi var. Sen anlayamıyorsun. Bediüzzaman bunun Allah Resulü'nün bedenen gittiğini de, izafiyet teorisi mükemmel bir şekilde anlatıyor. Yani bu gerçekten çok inanılmaz meseleler. Bunlar bunlar çok küçük meseleler değil. Yani hani şey değil bu. Gidip de işte bir tane matematik teoremi anlatmak gibi değil. Bu meselelerin içinden binlerce İslam alimi çıkamamış. Kimileri anlayamamış, kimileri bu meselelerle dalalete gitmiş. Böyle meselelerin içinde diyor ya, o yüzden onların boğuldukları sular benim diyor ayaklarımın altını ıslatmadı. Harika bir söz. Mesela yirmi ikinci söz Allah'ın varlığına dair. Şimdi bu enteresan bir şey. Zerre bahsinden, yani atomlardan bahsederek Allah'a ispat ediyor. otuz üçüncü söz otuz üç farklı yöntemle Allah'ın ispatı. Peki sadece Risale'de Allah'ın ispatı mı geçiyor? Ha bu arada şunun da altını çizeyim. Bugün hadis bilen ve Kur'an'ı bilen bir insan Risale-i Nur'u eline alsa net şunu diyecektir. Risale-i Nur'un yarısı hadistir, yarısı Kur'an'dır. Bu kadar da net. Çünkü içinde binlerce hadis ve yüzlerce Kuran ayeti geçiyor. Hani şey değil bu. Ya işte Risale-i Nur okuyorsunuz da Kuran niye okumuyorsunuz? Çok saçma. Abi ayet var. Ayetin binler manası var. İçinde binler sır var. E ben her sırrı yakalayamıyorum. E Bediüzzaman bu sırları yakalamış. Hadi sen git istiyorsan git aklınla yeniden dirilişi ispat etmeye çalış. Çekil bir mağaraya yüz yıl yapamayacaksın. Çünkü bu Allah'ın verdiği bir yetenek, Allah'ın verdiği bir kabiliyet. Biz buna sonradan kazanmış bir ilim değil, vehbi ilim diyoruz. Yani bu Allah'ın nasibi olan bir şey. O yüzden hani ya işte niye Risale okuyorsunuz, her yerde niye Risale söylüyorsunuz? Kardeşim ben Risale okurken Risale'nin yarısı Kuran olduğu için Kur'an'ın da yani ayetlerinin manalarını okumuş oluyorum. Yoksa yani ben gidip de futbol anlatmıyor ki bana, ben gidip hani futbolu anlatsa derim ki ulan tamam haklısın. Ama böyle bir durum yok. on ikinci mektup Allah bizi neden imtihan ediyor? Ben daha bugün on ikinci mektubu yapıp da yok abi sen ben bunu katılmıyorum diyene denk gelmedim. Mesela bunların zaten hepsini yeni bir konsepte e, hepsinin neden olduğunu Risale-i Nur bazlı olarak hepsini çok güzel şekilde açıklayacağız. Çok güzel bir konsept gelecek. E, onun haricinde mesela Ayetül Kübra var. Ayetül Kübra'da bu kainatı gezen bir seyyah anlatıyor Bediüzzaman. Mükemmel bir yer, kesinlikle okumanız lazım. Ama bu fıkıh kitabı değildir. Yani bunu kaçırmamak lazım. Fıkıh ayrı. Bu iman ve itikatla alakalı neden Allah'a iman etmemiz lazım? Şimdi çok güzel bir söz var. Şimdi benim geçmişte okuduğum eserlerde biz Allah'a iman ediyoruz. Evet doğru. Ama iman ettikten sonra ne yapmalıyız anlatılıyor hep. Ama neden iman edeyim ben? Bugün gençler bunu soruyor. Ben Allah'a niye inanayım abi? İşte neden Allah'a iman edeyim ki ben diye bir soru sorulduğu zaman ben de diyorum ki ha bak kardeşim gel. Burada Bediüzzaman sana neden Allah'a iman etmeni gerektiğini Kuran ayetleriyle mükemmel şekilde açıklamış. Gel bunlara biz beraber bakalım diyebiliyoruz. Yani o yüzden hani bu şey bir görüş artık. Sığ ve dar bir görüş. Ya kardeşim niye tefsir okuyorsunuz? Ya da kardeşim niye işte şunu yapıyorsunuz? Zaten işte Kuran var elimizde. Ya kardeşim Kuran var da. Ya bugün normal bir insan bir cümle söylediği zaman bir cümlenin bir anlamı var. Ama biz buna kelamullah diyoruz. Yani Allah'ın kelamı. Bir tane cümlesinde binler mana olacak. Elbette olacak. Ya Kur'an'da bugün binlerce mucize var. Hem belagat mucizesi hem işte birçok farklı mucize var. İşte o yüzden biz neden Risale-i Nur okuyoruz sorusuna bu şekilde cevap veriyoruz. Yani bugün ben kendimi Müslümanım diyen ve Allah'ı bulmak isteyen bir gencin Kuran eczanesinden kesinlikle alması gereken şifalara, daha doğrusu şifayı vesile olacak şeyler Risale-i Nur içerisinde Bediüzzaman yaklaşık yüz otuz iki Risale'de çok güzel bir şekilde anlatıyor. Sonra bir de şunu da kaçırmamak lazım. Böyle bir enaniyet var bizim çoğumuzda var. Ya ben Allah'ı biliyorum, bana Allah'ı anlatmaya mı gerek var ya? Ben zaten Allah'ı tanıyorum, Allah'ı biliyorum. Bu meseleleri çok da anlatmaya, işlemeye gerek yok diyorlar. Peygamber Efendimiz miraca çıkıyor, miraca yükseliyor. Düşün yani. Neredeyse Allah'la arasında perde kalmıyor. Peygamber Efendimiz miraçtayken diyor ki ya Rabbi ben seni hakkıyla tanıyamamışım. Şimdi böyle diyen bir peygamber var. E bir de ümmete bakıyoruz. E ümmetindeki birçok insan da ya zaten ben Allah'ı biliyorum. E bana Allah'ı anlatmaya gerek mi var? Şimdi İstanbul'da daha dehşetli bir fikirde anarşi fikirli küfrü mutlaka düşmüş bir kısım münafıklar Risale-i Nur gibi ekmek ve suya ihtiyaç derecesinde herkes muhtaç olduğu iman hakikatlarına ihtiyacı düşürmek desesiyle diyorlar ki yani hani Risale-i Nur'a ihtiyaç kalmasın, ihtiyacı düşsün diyerek diyorlar ki her millet herkes Allah'ı bilir. Onu daha yeni ders alma ihtiyacımız çok yok diye mukabele etmek istiyorlar. Halbuki Allah'ı bilmek, bütün kainata ihata eden rububiyetine ve zerrelerden yıldızlara kadar cüz'i ve külli her şey onun kabze-i tasarrufunda ve kudret ve iradesiyle olduğuna kat'i iman etmek ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına ve la ilahe illallah kelime-i kutsiyesine, hakikatlarına iman etmek, kalben tasdik etmekle olur. Yoksa bir Allah var deyip de ondan sonra bütün her şeyi, şifayı gidip ilaçtan bilmek, rızkı patrondan bilmek, bir bu iman var, bir de Allah Resulü'nün imanı var. Şimdi bunlar karşılaştırabilir mi? Adam ne diyor? Bizim daha ders almaya ihtiyacımız yok. Bu çok büyük bir desise ya. Direkt şeytan aldatmacısı ya. Ya bugün Allah'ı tanımak sınırsız bir şey ya. Sınırsız bir şeyden bahsediyorum. Sınırsız zaman olsa dahi Allah tanınamaz, bilinemez. Zaten o yüzden cennet hayatı var. Yani burada Allah'ı tanımak, bilmek devam ediyor. Cennette de devam edecek. Yani sınır yok. Sen diyorsun ki ben Allah'ı biliyorum. Yani ben Allah'ı biliyorum diyoruz ama namaz yok. Çok büyük bir çelişki olmuyor mu? Ya bir insan Allah'ı bilse, bir insan Allah'ı hakkıyla tanısa, yani bir insan dese ki ya benim bir Rabbim var, benim şu an bütün hücrelerimi yeniliyor, benim şu an bütün bedenimi yeniliyor, saçımın telinden tut, şu kainatta benim için bütün zerreleri kontrol ediyor. Bunu bilse, sonra gitse namaz kılması böyle bir şey mümkün mü ya? Ya bu aldatmaca oluyor. Hani işte ben Allah'ı tanıyorum, biliyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, bana daha Allah'ı anlatma. Namaz var mı kardeş? Ama namaz yok. Sen imanını kuvvetlendireceksin ki gelen hadiselere karşı yıkılmayasın. Yoksa bugün imanı zayıf olan bir adamı küçücük bir hastalık, ne oluyor? Küçücük bir vesvese, işte küçücük bir aşk sevgilisinden ayrılıyor. Ondan sonra adam Allah'ı sorgulamaya başlıyor. Sorgularsan da imanın çok yoktu ki zaten. Yani doğru düzgün olmayan bir imanın vardı. Ne oluyor? Sorguluyorsun, onu da hemencik yitiriyorsun zaten. O yüzden hani Peygamber Efendimizin bir hadisi var, diyor ki sizin imanınız kıyafet gibi eskir diyor. Yani senin imanın eskiyecek. E şimdi sen eskiyen bir iman olduğu için bunu sürekli tazelemek ve yenilemekle mükellefsin.
E bunu nasıl yapacaksın? Kuran okuyacaksın, hadis-i şerifleri okuyacaksın, ondan sonra ilmihalleri okuyacaksın. Bunun yanında da yani şu asra bakan ateizm ve deizm denen bir fırtına var. E işte bu soruları sağda solda görüyorsun. Nasıl cevap vereceksin? İşte bu sorularla savaşmanın bu çağdaki metodu, metodolojisi ve ilaçları Bediüzzaman Kuran şifanesinden almış, ilaçları bize vermiş. Bunları alacaksın, kullanacaksın, kurtulacaksın. Ben daha bu zamana kadar hiçbir ateist görmedim gerçekten. Bediüzzaman'ın cevapladığı kadar zor bir soru sorması. Hiç görmedim ya. Soramıyorlar. Ya Bediüzzaman'a Risale-i Nur'da sorulmuş sorular Allah aşkına. Ben daha hiç gördüm öyle bir ateist. Ben görmedim.
Hep basit basit aynı şeyler.
Hep basit basit hep aynı şeyleri soruyor. Gerçekten hep aynı şeyleri. Geçen bir kardeş metin atmış bana. Böyle yaklaşık böyle on tane fotoğraf. Hatta çocuğa da yazdım. Dedim ki hiç mi kendini geliştirmiyor bu ateistler ya? Hep aynı sorular. Şey yazmış hatta. İşte e, Zülkarneyn güneşin balçıkla sıvandığı yere gitti. Şimdi adam diyor ki güneş balçıkla sıvanıyor mu? Şimdi sen bir bu ayet ne zaman indi? Neden indi? Peygamber Efendimiz ne demiş? Sen bu ayeti böyle okursan sen anlarsın ki o güneş balçıkla sıvanmıyor. Üstad nasıl anlatıyor bunu? Zülkarneyn'in yüksek bir yerde, volkanın patladığı bir yerde, güneş de tam onun arkasındayken e, bu olay hadiseye denk geliyor. Orada volkan patlıyor. Güneşin üzerine böyle o lavlar fırlıyor ya. Kuran da bunu belagatle tasvir ediyor. Diyor ki güneşin balçıkla sıvandığı yer. Şimdi adam bunu bilmiyor. Ne diyor? Kardeşim güneş balçıkla mı sıvanır? Çok aslında yani benim gözüme çok komik duruma düşüyorlar. Madem bilmiyorsun niye giriyorsun ki bu sahaya?
Peki o zaman ben bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi tamam, ben bunların hepsini okudum, öğrendim. Koydum kitabı kenara. Tamam, biliyorum artık. Yani ben neden her gün okuyayım ben yani?
Şöyle, bugün Kur'an'ın şöyle bir mantığı ve mantalitesi var. Bugün Kur'an'ı sen her gün yine okusan her gün farklı manalar çıkartırsın. Çünkü bu kelamullah'tır. Bediüzzaman da kelamullah'ı tefsir ettiği için yazdığı eserlerde binlerce farklı mana var. Ben bugün kendim için onuncu sözü belki otuz kere okumuşumdur. Kader bahsini belki sadece otuz kere kırk kere dersini yapmışımdır. Bugün yemin ediyorum, vallahi billahi samimi söylüyorum. Dün bir kardeşle görüşürken kader bahsiyle alakalı bir şey anladım. Hiç anlamamıştım bu zamana kadar. kırk kere Risale okudum. Sonra Risale-i Nur'dan çocuk bana bir soru sordu. Cevabını verdim, tatmin oldu. Sonra şey yaptım. İşte Risale'den o diğer aklıma geldi. Acaba dedim Üstad burada ne demek istemiş? Ne manada kullanmış? Sonra tak diye birden aklıma bir kapı açıldı. Dedim subhanallah dedim ya. Yemin ediyorum kadere bakış açım değişti. Bak ben otuz kere okumuşum. Hala ben kader bahsini okudum da çok enteresan, çok farklı lezzetler alabiliyorum. Niye? Üstad Bediüzzaman Kelamullah'ı tefsir ettiği için. E şimdi bu tefsir de basit bir tefsir olmuyor. Allah'ın anlatıldığı bir tefsir. Yolda bir haram görüyorsun. Birinin gıybetine ortak oluyorsun. İşte açıyorsun YouTube'da bir video izlerken müstehcen bazı şeyleri görüyorsun. Vesaire vesaire. Her yerden günah. Faizinden tut, iddiasından tut, kumarına kadar. E şimdi sen imanım sabit kaldı zannediyorsun. Ama kalbinde siyah noktalar birikiyor. İman çıkıncaya kadar da durmuyor. E ne yapacaksın? Kalbinde siyah nokta birikiyor ya. Sen Allah'ı daha çok tanıyıp tövbe edeceksin. Hem o kalbin büyüyecek. Hani manevi olarak söylüyorum. Hem de şimdi, şimdi kocaman bir beyaz kağıt düşün. Üstüne siyah nokta gelse çok belli olur mu? Ama küçük bir kağıtta o siyah noktalar çok belli olacak. Senin imanın geliştikçe, senin imanın arttıkça ki iman asla sabit kalmaz. Ya azalır ya artar. E sen arttırmazsan ne olacak? Kainatın kanunu bu. Alternatif yok ki, azalacak. Yani sen bunu arttırmazsan senin imanın azalacak. İman azaldıkça da e, kağıt küçülecek. Kağıt küçüldükçe de küçük siyah noktalar dahi sende büyük olacak. O kağıt komple karardığı zaman zaten kalbin kararmış oluyor. İslam dairesinden yavaşça çıkıyorsun. O yüzden durmadan, ya eğer birisi duracak olsa Peygamber Efendimiz dururdu. Değil mi?
Hangi mesela var mı bir tane bana birisi bir örnek getirsin ki Allah Resulü burada durmuş hiçbir şey yapmamış. Hareketsiz kalmış. Allah Resulü'nün bütün hayatı değil mi? İman, hareket. Hatta hareket olmayan bir şey ne getiriyor? Adem getiriyor. Yokluk getiriyor. Adem'in geldiği her şeyde şerdir yani. Yani o yüzden her gün günde yirmi beş sayfa Risale-i Nur okuyorum. Ki gerçekten bu yani çerez yani yirmi beş sayfa gün Risale demek. Ha bu arada <laughs> yani onu da söyleyeyim de. Hiç mi Kuran okumuyorsun kardeşim? Her gün Kuran da okuyorum. Her gün Cevşen de okuyorum. Her gün Risale de okuyorum. Bu benim düzenli yaptığım program. O yüzden bunlar bizim için artık rutin olmuş bir şey. E, fakat yirmi beş sayfa çerez yani kırk beş dakika falan sürüyor.
Peki nasıl yapalım? Ben günlük okumak istiyorum falan.
Ya bunu çok soruyorlar. Ben Risale-i Nur'u nasıl okuyacağım? Yemin ediyorum vallahi bunu samimi söylüyorum. İlk Risale-i Nur'u elime aldım. dört sayfa okudum, bunu okuyan dahidir dedim. Yok ama alakası yok. Allah bile çocuğu karnında dokuz ayda yaratıyor. Allah ne diyor? İnsan acildir diyor. Ne acil? Aceleci. İstiyoruz ki üç günde Risale-i Nur'u anlayayım, hafız olayım. Böyle bir şey yok ya. Bu adetullah'a ters. Açacaksın abi. Yani sen bugün bir yabancı dil öğrenmek için bile yıllarına veriyorsun Allah aşkına. Bugün mesela şu an şu videoyu bir üniversite talebesi izliyorsa on iki yıl İngilizce eğitim aldı. Şu on iki yıl İngilizce eğitim almışsın ya. Yani sen Allah'a tanıyacağım diyorsun. Bir hafta Risale okuyorsun, sonra pes ediyorsun. Ya bu da İslami duruşa çok da yakışan bir hareket olmuyor. Ne yapacaksın? Okumaya devam edeceksin, okumaya devam edeceksin, okumaya devam edeceksin. Süreçte zaten işte bir o programlar var. İşte Apple Store'dan ya da Google Play'den indirebiliyorsun. Kitabın da var yanında. Yavaş yavaş mesela adam bir sayfa okuyor abi. Her kelimeye bakıyor. Böyle anlayamazsın ki. O bir sayfa içerisinde üç kelime, dört kelime hiç anlamadın. Dönüp tekrar okuyarak böyle yaklaşık on haftalık bir süreçte, dokuz haftalık bir süreçte sen bakmışsın ki bir daha eline artık sözlük almıyorsun çok fazla. Zaten Risale-i Nur'u okuduğunda çok rahat bir şekilde anlıyorsun. Risale-i Nur'u okuduğun zaman da bir daha bırakmıyorsun yani. Çok zor.
Nereden temin edebilirim?
Nereden temin edebilirim? Bizim Instagram adresimiz var. Emir herhalde şuraya koyacak Instagram adresi. Kirmizi Sepetin mi? Şimdi e, şunu da söyleyeyim. Buraya da Emir bir numara koyacak. O numaraya e, nasıl okunacağına dair hem sorular sorabilirsiniz. Hem de abi ben işte günlük okuma yapıyorum. Beni takip eder misin? Çünkü takip gerçekten insanda çok fazla şeyi geliştiriyor. Nasıl diyeyim sana? Hani ya yapmadım ben ama takip ediliyorum. Allah rızası için hadi şunu tamamlayayım diyorsun. O kardeş de sana destek oluyor. Kardeşim hadi okumanı yaptım mı? Yapmadım. Hadi yap kardeşim bak iman için, İslam için. Bunun için de ücret de istemiyoruz. Yani böyle bir akla bir şey. Geçen birisi yazmış bana. Demiş ben medreseye geleceğim size konuşacağım ama paralı mı demiş. <laughs> Yani çok enteresan bir soru ya. Biz hep söylüyoruz, biz yaptığımız hiçbir tane hizmetten e, maddi hiçbir şey almıyoruz. Yani maddiyat için hiçbir hizmet yapmıyoruz. Bunu biz Allah rızası için yapıyoruz. Bazen çok fazla bize mesaj geliyor. Abi Risale-i Nur anlaşılmıyor diye. Ben buna inanmıyorum. İslam davası samimiyet isteyen bir dava. İslam davası emek isteyen, çaba isteyen bir dava. E sen alıyorsun eline kitabı, iki gün okuyorsun. Ben bunu okuyamam diyorsun ve bırakıyorsun. Sonra da diyorsun ki ya ben abi İslam davasında gideceğim. Ben abi işte kendi imanımı geliştireceğim. Bence bu birazcık kendini kandırmak oluyor. Bir de gerçekten hemen olmasını bekliyorlar. Şimdi şunu unutmamak lazım. Bediüzzaman'ın hayatını açıp bir bakın. Yaklaşık yirmi sekiz yıl boyunca hapishanelerde sürünmüş ve birçok yere sürgün gidilmiş ve aynı zamanda da yirmiden fazla kez zehirlenmiş bir insan. Yani böyle zor bir e, dava sürecinden geçmiş. E şimdi sen bu kadar zor bir dava sürecinden geçmiş bir kitabı eline alıyorsun ve istiyorsun ki ben bir günde anlayayım. Sonra bir günde anlamayınca o kitabı kenara koyuyorsun. Yani bu bence bu davada yapılmış, bu davada emeği geçen birçok insan için e, bence bir hakaret bile olabilir. Çünkü bu kadar bir emek var ve sen istiyorsun ki ben bunu hemen algılayayım. Bu zor kelimelerin olmasından değil, bu manevi bir eserdir. Manevi eser yalnız maddiyatla takılı kalmaz. Senin manevi olarak kalbini onu açman, bunu hissetmen, bunu istemen, bu kelimelerin yalnız anlaşılabilirlikle alakalı olan bir şey değil. Bugün ben neden devam ettim?
Mesela kendime soruyorum. İnan bir sebep yok. Sadece kalbimi açtım ve bunu öğrenmek istedim. Ve süreçte pes etmeden devam ettim. E sen de şimdi böyle bu kadar derinde bir hazine var. Biliyorsunuz hazineler daha çok derinlerde olur. E sen diyorsun ki ben derine dalacağım ve bu hazineyi çıkaracağım, Kuran hazinesini. Kuran hakikatlerini öğreneceğim diyorsun. Sonra sen dalıyorsun, bir metre sonra dışarı çıkıyorsun. Sonra diyorsun ki ben abi niye dalamıyorum? E sen istemedin ki. Sen hakikaten isteseydin, hakikaten çalışsaydın o hazineleri oradan alabilirdin. Yani burada suç hep bizde oluyor. Risale-i Nur'un dilinin ağırlığıyla alakası yok bunun. Yani bunu öğrenmek inan yani ya sekiz hafta, dokuz hafta, on hafta maksimum. E sen öğrenemiyorsan dokuz hafta, on hafta Allah için bir şeylere sabredip. Şimdi Risale-i Nur da birazcık nazlar bir kitap. Böyle nazenin bir kitap olduğu için kendini hemen açmıyor. Çünkü manevi bir eser. Maddiyattaki gibi beklemeyin. Şimdi mesela maddi bir eser kendini sana açmaz. Bugün okuduğun bir roman sana açmış açmamış. Anlıyorsun zaten ama bu manevi bir eser. Kuran da Kur'an'ın tefsiri olduğu için Kuran çok bambaşka. Ne diyor ayette? Manevi bir esere baksana ya. Kimileri bu kitap hidayete götürürken kimilerini dalalete götürür diyor. Niye? Normalde nasıl bir kitap hem aynı anda birini hidayete birini dalalete götürecek? İşte bu manevi bir eser. Yani bizim anlayamadığımız, gözle göremediğimiz birçok şeyler dönüyor bu kainatta. O yüzden bazı şeylere biraz teslim olmak, bir şeylerde biraz sabretmek Allah için, Allah Resulü'nün davası için. Yani yoksa bugün gideceksin cennete. Mesela Peygamber Efendimiz'e aynı cennete girip ne konuşacaksın mesela? Ve bak gerçekten bu çok acı bir şey ya. Şimdi o zaman sen madem cennette konuşmak istiyorsun, madem Allah Resulüne komşu olmak istiyorsun ya da madem gerçekten cenneti kazanmak istiyorsun, e birazcık çaba, birazcık emek, birazcık zorluk görmek, birazcık dert görmek, tasa çekmek. Allah aşkına Peygamber Efendimizin çektiği tasanın binde birinde de birazcık da biz çekelim. Değil mi? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Bugün bir sofrada binlerce e, nimet önümüze seriliyor. Biz Allah'ı öğreneceğiz diyoruz. İşte iki hafta, beş hafta, altı hafta bir eser okuyalım diyoruz. Birinci hafta adam kitabı alıyor, beş sayfa okuyor. Diyor ki ben bunu okuyamam diyor, kapatıyor. Çok acı bir tablo oluyor. Yani acaba şunu sorman lazım kendine. Sen hakikaten Allah'ı tanımak istiyor musun? Yoksa nefsini mi tatmin ediyorsun? Hani ben Allah'ı tanımak istedim ama tanıyamadım deyip kendini mi kandırıyorsun? Şimdi bazen de şu oluyor. Mesela çok video izleyen kitle var. Deli gibi video izliyor. Abi video izleyerek yalnız benim anladığım kadar anlarsın. Kendin o risaleleri okusan binler mana çıkaracakken benim okuduğum, benim aklımda ne kadar anladıysam, belki de bazı meseleleri tam anlayamadım, tam ihata edemedim. Benim anladığımı anlayarak sen bir dava şuuru kazanacağını zannediyorsun. Eğer öyle olsaydı ilk ayet oku değil ilk ayet dinleyin derdi Allah. Ama okumanın ve kendinin idrak etmenin ve kendi metotlarını, kendi yöntemlerini çıkarman inanılmaz başka, inanılmaz ayrı bir şey. O yüzden dinlemek değil abi. Okumak yani gerçekten okumak. Okuman gerekiyor. Okumak için de çaba göstermen, ter dökmen, emek harcaman gerekiyor. E çünkü cennet ucuz değil, cehennem de lüzumsuz değil. Kardeşim bu video sana kadar ulaştıysa eğer başkalarına da ulaşabilir ve sen de buna vesile olabilirsin. Unutma, sebep olan yapan gibidir. O yüzden hemen alttaki abone olun kısmına tıklayıp bir de oradaki zili de açarsanız gelen bildirimlerde videolarımızı izleyip beğenip yorum yaparsanız binlerce kişiye ulaşabiliriz. Siz de vesile olursunuz. E, unutmayalım, sebep olan yapan gibidir.